Evet değerli dostlarım, herkese merhaba. 2025 Temmuz ayının son günleri Almanya'nın kuzeyinde Hamburg şehrindeyiz. Buraya geldik. Yağmurlu bir gün. Hava sıcaklığı yaz olmasına rağmen son derece düşük. Arkamda görünen görkemli yapı Hamburg Belediye Binası. Gerçekten çok heybetli bir şaheser. Biz Hamburg'u gezeceğiz. Böyle bu şekilde yapıları ben size kısa kısa anlatmaya çalışacağım. İnsan düşünüyor, diyor ki gerçekten hani buranın nüfusu da 3-3,5 milyon bir nüfusu var. Ama bu kadar büyük bir belediye binası yapılması ilginç yani. Ama bu şehrin güzelliğini ifade eden bir yapı olmuş. Üst tarafta saat kulesi var. Saatimiz şu an 9.30. Muhtemelen yukarıya asansörle çıkılıyordur. İçine giremedik. Burası Hamburg'un merkezi. En önemli meydanlarından birisi. Şu anda Aziz Nikolas Kilisesi'nin olduğu yere geldik. Burada çok görkemli bir gökdelen şeklinde kilise. Venedik tarzı sokaklar var burada. Hamburg'da.
Evet, Muhammed burası için tam Hamburg'a geldim cümlesini kullandı. Değerli izleyenler, şu an görüntüdeki Elbe Nehri üzerinde bulunan Hamburg Limanı Almanya'nın dünyaya açılan kapısı olarak nitelendirilmektedir. Ülkenin en büyük limanıdır.